Sizin de başınızdan geçen gizemli veya korkunç bir hikayeniz varsa yorumlara yazın. Eğer isterseniz hikayenizi video haline getirelim. Mehmet, köyün sessiz ve karanlık gecelerine alışkındı. Yıllardır aynı tarlada çalışır, toprağıyla meşgul olurdu. Ama o gece bir şeyler farklıydı. Ay, bulutların arkasına gizlenmiş, gökyüzü karanlık bir örtüye bürünmüştü. Hafif bir rüzgar yaprakları hışırdatıyor, uzaklardan gelen baykuş sesleri karanlığı daha da ürkütücü kılıyordu. Saat gece yarısına yaklaştığında Mehmet tarlasından gelen tuhaf bir ses duydu. Hayvanlar yine ekinlere zarar veriyor olmalıydı. Çiftliğindeki tüfeği kaptığı gibi dışarı çıktı. Elindeki fenerle tarla boyunca ilerlerken otların arasından gelen hareketlenmeleri fark etti. Ancak bu seferki sıradan bir tilki ya da kurt değildi. Gözlerine inanamıyordu. Karanlığın içinde beliren bir kadın silüeti vardı. Kadın uzun beyaz bir elbise giymişti ve saçları omuzlarına dökülüyordu. Hiçbir ses çıkarmadan, neredeyse süzülerek tarlanın içinde yürüyordu. Mehmet bir an duraksadı. Bu saatte kim olabilirdi? Karanlıkta tarlada ne işi vardı? Kadın ona döndü, ancak yüzünü net bir şekilde göremiyordu. Sadece ay ışığının zayıf parıltısında kadının parlak gözleri dikkatini çekti. "Kimsin sen? Ne yapıyorsun orada?" diye seslendi Mehmet ama kadın bir şey demedi. Sessizce uzaklaşmaya başladı. Sanki onun arkasından gelmesini istiyor gibiydi. Mehmet bir an tereddüt etti. İçindeki bir his bu kadının tehlikeli olabileceğini söylüyordu. Ama merak ve biraz da inatla kadının peşinden gitmeye karar verdi. Kadın tarlanın ötesine, ağaçlık bir alana doğru ilerliyordu. Mehmet'in ayak sesleri toprağın üzerinde yankılanıyordu ama kadın hiç dönüp bakmıyordu. Mehmet yaklaşınca kadın aniden bir ağacın ardında kayboldu. Mehmet hızla onun arkasından gitti. Ancak ağacın arkasına vardığında ortalık bomboştu. Kadın sanki yer yarılıp içine girmişti. Tam geri dönmeye hazırlanırken bir fısıltı duydu. Sanki birisi çok yakından kulağına bir şeyler fısıldıyordu. Mehmet, adı yankılanarak havada süzülüyordu. Mehmet etrafına bakındı ama kimse yoktu. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Bu işte bir tuhaflık vardı. Ama o an tekrar fısıltıyı duydu. "Gel." Kadının sesi ürkütücü bir şekilde hoştu. Mehmet istemsizce sesi takip etmeye başladı. Ayakları onu birdenbire derin bir ormanın içine çekti. Orman, gecenin karanlığında daha da ürkütücü görünüyordu. Ağaçlar sanki canlıymış gibi üzerlerine eğiliyordu.
Her adımında bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyor ama duramıyordu. Sanki görünmez bir ip onu çekiyordu. Bir süre sonra ormanın derinliklerinde eski, harap bir kulübe belirdi. Mehmet kulübeye doğru yaklaşırken kapı aralık duruyordu. İçeriden zayıf bir ışık süzülüyordu. Kadının orada olduğunu biliyordu. Tüfeğini sımsıkı tuttu ve kapıdan içeri adım attı. Kulübenin içi karanlık ve soğuktu. Duvarlar yosunla kaplanmış, yerlerde eski çuval parçaları vardı. Ancak odanın ortasında kadını gördü. O beyaz elbiseli kadın, sırtı dönük bir şekilde yerde oturuyordu. Yavaşça Mehmet'e döndü. Yüzü nihayet aydınlığa çıktı. Ama bu insana ait bir yüz değildi. Kadının gözleri sonsuz karanlıkta yanıp sönen iki ateş gibi parlıyordu. Yüzündeki gülümseme ise korkutucu derecede soğuktu. "Seni bekliyordum," dedi kadın. Sesi tıslayan bir yılan gibiydi. Mehmet'in elindeki tüfek titremeye başladı. Geri adım atmak istediyse de ayakları onu kilitlemiş gibiydi. Kadın ayağa kalktı ve ağır ağır ona doğru yaklaşmaya başladı. Her adımıyla havada tuhaf bir uğultu yükseliyordu. Mehmet ne yapacağını bilemedi. Ama birden kadının gözlerine bakarken hipnotize olmuş gibi hissetti. Gözlerini ondan ayıramıyordu. "Gel benimle Mehmet," dedi kadın, elini ona doğru uzatarak. "Korkma, sadece birlikte olmak istiyorum." Mehmet istemsizce ona doğru bir adım attı. Kadının elini tutmak üzereyken içinden bir ses ona bunun yanlış olduğunu fısıldıyordu. Ama bu ses gittikçe zayıflıyordu. Kadının dokunuşunu hissettiğinde bir anda soğuk bir ürperti tüm vücudunu sardı. Kadının eli insan eline benzemiyordu. Buz gibi, sert ve sanki kemikten oluşmuş gibiydi. Mehmet irkilerek geri çekildi. Kadın bir anda korkunç bir çığlık attı ve yüzü tamamen değişti. Gözleri karanlığın içinde kayboldu. Derisi soluklaşıp çürüyen bir bedene dönüştü. Kadının gerçek yüzü ortaya çıkmıştı. O bir cindi. "Kaçamazsın!" diye haykırdı cin. Sesi yankılanarak kulübeyi titretmeye başladı. Mehmet kapıya doğru koştu ama kapı aniden kapanarak önünde kilitlendi. Kulübenin içindeki hava gittikçe ağırlaşıyor, karanlık iyice üzerine çöküyordu. Cin hızla ona doğru süzülerek yaklaştı, dişlerini göstererek korkunç bir kahkaha attı. "Artık bana aitsin Mehmet, sonsuza dek benimlesin." Mehmet çaresizce kapıya vurdu ama kapı açılmıyordu. Cin, onun etrafında dönerek alaycı bir şekilde fısıldamaya devam etti. Ancak o an Mehmet'in aklına dedesinin ona çocukken anlattığı bir hikaye geldi.
Dedesi ona cinlerden korunmanın tek yolunun inanç olduğunu söylemişti. Derin bir nefes alarak duaları hatırlamaya çalıştı. Kendi kendine duaları mırıldanmaya başladı. Cin, Mehmet'in dua etmeye başladığını görünce bir an geri çekildi. Çığlıkları daha da yüksek oldu. Ama Mehmet korkuya kapılmadan dua etmeye devam etti. Karanlık etrafında dans eden cin gittikçe zayıflıyor, sesi daha da yankılanıyordu. Mehmet gözlerini kapattı ve bütün gücüyle dua etmeyi sürdürdü. Birdenbire kulübenin kapısı büyük bir gürültüyle açıldı. Mehmet gözlerini açtığında karanlığın geri çekildiğini ve cinin kaybolduğunu gördü. Soğuk hava yerini sessiz bir dinginliğe bıraktı. Hızla kulübeden dışarı fırladı ve kendini bir anda tekrar tarlasının kenarında buldu. Nefesi kesik kesik, kalbi hala hızla çarpıyordu. Mehmet içinden dedesi için iyi ki varsın diye geçirdi. Ama o gece Mehmet bir daha tarlasına kimseyi kovalama niyetiyle gitmedi. Cin ona bir ders vermişti. Bazı kapılar asla açılmamalı. Bazı izler asla takip edilmemeliydi. Ve karanlığın içinde hala bir yerlerde o kadının fısıltıları yankılanıyordu. Seni tekrar bulacağım Mehmet.